Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz ok işaretlerini öğreneceğiz.
Burada renkli renkli oklarımız var. Kağıtta da şekillerimiz var. Elif aynı yönleri yapmaya çalışacak. Şimdi mavi ne tarafta? Mavi okumuz.
Burada.
Yukarı. Peki yeşil ok? Ne tarafa bakıyor? Evet, sarı. Sarı böyle zaten. Pembe. Aşağı. Bu kartımız aynısı oldu işte. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi sıradakine geçelim. Mavi okumuz nereye bakıyor?
Buraya.
Evet, peki yeşil? Aşağı. Sarı. Yukarı. Ve pembe. Anneye bakıyor. Evet, bakın. Bu da aynısı oldu. Gördünüz mü? Şimdi sıradakine geçiyoruz. Mavi okumuz nereye bakıyor? Yukarı. Çevir bakalım. Evet. Peki yeşil nereye? Aşağı. Sarı. Evet. Pembe. Pembe de böyle. Evet, bakın. Yine oldu. Aynısı. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Mavi ne tarafa? Evet, ne tarafa? Çevir bakalım mavi oku. Evet. Yeşil ok ne tarafa? Yukarı. Sarı. Aşağı. Pembe. Pembe de karşıya. Evet. Bu da bitti. Bu kartımızı da yaptık ve aynısı oldu. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Şimdi sırada bu kartımız var. Bunu yapalım. Mavi ile başla bakalım. Mavi nereye? Aşağı. Yeşil. Sola. Sarı. Yukarıya. Evet. Ve pembe nereye? Pembe de sağ. Batır. Evet. Pembe de sağ. O da oldu. Aferin sana. İşte bakar mısınız? Hepsi oldu. Gördün mü Elif? Aynısı. Şimdi bir tane kartımız daha var. Bunu da yapalım. Mavi nereye? Pembeden mi başlayacaksın? Bu sefer tersten başlıyoruz arkadaşlar. Pembe aşağıya. Sarı. Sarı sağ. Yeşil. Yukarı. Aşağı. Hangisi? Yukarı. Mavi de sola.
Bakın. Sen de bak. Aynısı mı? Aynısı, evet. Çak bakalım. Aferin sana. Bütün ok işaretlerimizi yerleştirdik.
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.